Bugün senin doğum günün.
Evet.
Almanca söyle bakayım. Kaç yaşına girdin?
Sechsundachtzig.
Bak aferin sana.
Sechsundachtzig.
Peki geçen sene kaç yaşındaydın Almanca söyle.
Hümüm, hümüm, hümsik.
Hayır. Bir daha düşün. fünfundfünfzig neydi? elli beş.
E.
Sen ama seksen beş yaşındaydın ya geçen sene.
Ha, fünfundachtzig.
Aferin sana. Bravo. Hadi bakalım. Şimdi mumumuzu yakalım. Muticiğim, dileğin var mıydı? Hadi dilek tut. Şunu da yakayım. Hadi dileğini tut. Dileğini tut.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Allah'ım çocuğumu, çoluğumu kazadan, beladan sakla. Sen yarattın, sen koru. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Amin.
Ee,
Üflüyor.
Üfleyeceksin. İyi ki doğdun annem. İyi ki doğdun annem.
motoru sokan.
Gel öpeyim seni.
Motoru sok.